Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ee, tekrardan sizinle bugün DAX endeksi ile gümüş analizimi yenileyeceğim. Da öncelikle e, oluşturmuş olduğum Gann Tayfı üzerinden öncelikle DAX endeksini, sonrasından e, gümüş teknik analizini yapacağım arkadaşlar. DAX endeksine baktığımızda günlük grafiğe bakıyoruz. Şu üstte on beş sekiz yüz yirmi dokuz ile on altı sıfır doksan bir arasında bir pembe bant oluşumu mevcut. E, çok küçük bir sapma ile e, DAX endeksi direnci hesapladı ve şuradaki direnç geçilemeden aşağı yönlü bir hareket oluşmuş durumda. Alttaki desteğimiz neresi? Alttaki desteğimiz on dört bin dokuz yüz otuz beş ile on dört bin sekiz yüz altmış sekiz arasında oluşan şuradaki pembe geçiş bandı arkadaşlar. Burası oldukça güçlü e, destek bandı, destek bandı diyebilirim arkadaşlar. E, şurada şimdi görmüş olduğunuz gibi on dört bin dört yüz kırk beş seviyemiz var. Öncesinden güçlü direnç seviyemiz olan on dört bin dört yüz kırk beş seviyemiz var arkadaşlar. Şu anda da fiyat bu e, seviyeye gelmiş durumda. Alttan destekten yukarı yönlü geliş, e, yukarı yönlü hareketlerde burada direnç oluşumu vardı ve desteğe geldi. Destekten tekrardan direnç teyidi. Ondan sonra da e, burada bir e, şu on dört bin dokuz yüz otuz beş ile on beş bin dört yüz kırk beş arasında bir sıkışma vardı arkadaşlar. Ve şuradan buradaki on beş bin dört yüz kırk beş seviyesi kırıldıktan sonra yukarı yönlü hareketler olmuştu. Şimdi de on beş bin dört yüz kırk beş seviyesine tekrardan gelmiş bulunmakta arkadaşlar. dört saatlik grafikte bir bakmak istiyorum. dört saatlik grafiğe baktığımızda arkadaşlar, eğer on beş bin dört yüz kırk beş üstünde kalmaya devam ederse o zaman tekrardan e, şuradaki on beş bin sekiz yüz yirmi dokuz direncine kadar e, gelebilir diyor online platform. Bu tabii ki de e, şuradaki oluşan büyük mavi bandın destek seviyesi arkadaşlar. Eğer on beş bin dört yüz kırk beşin altında kalıcılığını devam ederse, yani direnç olursa şuradaki görmüş olduğunuz gibi hareketler gibi alttaki on dört bin dokuz yüz otuz beş desteğine kadar geri çekilmelerin olabileceğini bize online platform söylüyor arkadaşlar. on dört bin dokuz yüz otuz beş seviyesi aşağı yönlü, şuradaki pembe bant kırılmadığı sürece yukarı yönlü hareketler devam edebilir arkadaşlar ki burası güçlü bir destek seviyemiz arkadaşlar. Bizim takip edeceğimiz seviyemiz arkadaşlar E, görmüş olduğunuz gibi şuradaki on beş bin dört yüz kırk beş seviyesi üstünde kalırsa on beş bin sekiz yüz yirmi dokuz direncine kadar gelebilir. Bu direnç kırılırsa da şuradaki pembe bant içerisinde sıkışma olacağını söylüyor. Yani on altı on altı bin doksan bir ile on beş bin sekiz yüz yirmi dokuz arasındaki oluşan şu pembe bantta bir sıkışmalar olabilir diyor. Onun üstüne çıkarsa da çıkış akımı sonrasından çıkış akımının devamı gelebilir diyor arkadaşlar. DAX endeksi ile yaptığım Gann tayfı analizim şimdilik bu kadar. Ee, gümüş analizine geçelim arkadaşlar. Gümüş analizinde de görmüş olduğunuz gibi <clears throat> direnç oluşumu vardı arkadaşlar. Şuradaki yirmi yedi otuz sekiz yirmi yedi seksen sekiz arasında bir pembe direnç bandımız var arkadaşlar. Ee, bu arada gün, günlük grafiğe bakıyoruz. Ee, buradaki direnç yukarı yönlü kırılamadı. Aşağı yönlü hareket vardı. Düzeltme geldi arkadaşlar. Ee, şurada da bu direncin ne kadar güçlü olduğunu görüyoruz arkadaşlar gümüşte. Ee, aşağı yönlü hareket oldu ve şurada bir arada bir geçiş bandımız var arkadaşlar. Bunun altında da yirmi dört otuz sekiz güçlü destek seviyemiz arkadaşlar. Hatta şuradaki pembe band bizim güçlü destek seviyemiz arkadaşlar. Şimdi burada oluşan band görüyorsunuz yirmi beş seksen ile yirmi altı otuz yedi arasında bir küçük geçiş bandımız mevcut arkadaşlar. Bu band oldukça önemli. Görüyorsunuz burada bir sıkışmalar var. Burada da yani görmüş olduğunuz gibi bu, eğer bu band içerisinde kalırsa biraz da burada dinlenebilir. Ee, yukarı yönlü hareketin gelmesi için arkadaşlar şuradaki yirmi altı otuz yedi seviyesinin üzerine çıkılması gerekiyor. Onun üzerine çıkıldıktan sonra da görmüş olduğunuz gibi bu bantın sonunda yirmi yedi otuz sekiz direnci var. Ondan sonra da yirmi yedi seksen sekiz direncimiz güçlü direnç olarak karşımıza çıkıyor. Şu dört saatlik grafikte de bakalım. Ee, görmüş olduğunuz gibi yani burada şu bant içerisinde sıkıştı arkadaşlar. Sonrasından da aşağı yönlü hareket etti ve e, buradaki bandı tamamlamış durumda arkadaşlar. Bu pembe bandın altında yani yirmi beş seksen sekiz altında kalmaya devam ederse o zaman buradaki yirmi dört otuz sekiz desteğine kadar gelebilir diyor online platform arkadaşlar. Yukarı yönlü hareketler için yirmi altı otuz sekiz, yirmi altı otuz yedi seviyesinin üstünde kalması gerekiyor. Üstünde kaldıktan sonra e, buradaki bantın sonunda yirmi yedi otuz sekiz direnci var. Onun üstünde de yirmi yedi seksen sekiz güçlü direnci var arkadaşlar. yirmi yedi seksen sekiz üstünde de kalırsa e, şuradaki mavi banda geçiş yapacaktır. E, bu bandın içerisinde de şöyle e, yirmi sekiz otuz bir ara direncimiz var. Bu direncin üstünde de kaldığı sürece yirmi dokuz on iki seviyesine kadar gelebilir diyor arkadaşlar.
Tekrardan günlük grafiği alalım arkadaşlar. Ee, görüyorsunuz direnç oluşumunun ne kadar net olduğunu ve buradan direnç oluşumundan sonra da şuradaki ara banda kadar gelmiş durumda. Gümüş için de takip edeceğimiz seviyeler şuradaki pembe bant arkadaşlar. Hatta yirmi beş seksen altında kalmaya devam ederse şuradaki görüntü tekrardan karşımıza gelebilir arkadaşlar. Yani yirmi dört otuz sekiz e, güçlü destek seviyesine kadar geri çekilmeler olabilir diyor arkadaşlar. Direncin burada e, görmüş olduğunuz gibi eskiden de e, dokuz Kasım'da e, direncin burada teyitini görüyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla buradaki yirmi beş seksen seviyemiz oldukça önemli arkadaşlar. Yukarı yönlü hareketin devamı için ise e, yirmi altı otuz yedi üstünde kalması gerekiyor. E, bunun üstünde de kaldığı sürece de şuradaki oluşan pembe direnç bandına kadar gelebilir arkadaşlar. DAX endeksi ile gümüş yorumum şimdilik bu kadar. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Herkese bol kazançlar arkadaşlar.